Merhaba Metafrekans ailesi. Bugün binlerce yıldır varlığını sürdüren kadim bir geleneği, yani kurşun dökme ritüelini derinlemesine inceleyeceğiz. Bu gizemli uygulama, kültürel mirasımızın önemli bir parçası olarak günümüze kadar ulaşmıştır. Kurşun dökme, eritilmiş kurşunun soğuk suya dökülerek aldığı şekillerin yorumlanmasıyla kişinin üzerindeki negatif enerjilerden arınma inancına dayanır. Bu ritüel, kötü enerjilerin fiziksel formda dışa vurulduğuna dair köklü bir inanışı temsil eder. Bu uygulamanın kökenleri oldukça eskiye dayanmaktadır. Arkeolojik bulgular, bu uygulamanın Anadolu'da 2500 yıl öncesine kadar uzandığını göstermektedir. Bu ritüelin sadece bir inanç değil, aynı zamanda somut tarihi kanıtlara dayanan bir pratik olduğunu ortaya koyar ve ritüelin ne kadar derin bir geçmişe sahip olduğunu göstermektedir. Ritüelin temel amacı, nazarın yol açtığı enerji dengesizliklerini nötralize ederek kişiyi korumaktır. Nazarın, insanların enerji alanlarında bozulmalara neden olduğuna inanılır ve kurşun dökme bu dengeyi yeniden sağlamayı hedefler. Aynı zamanda kişinin üzerindeki kötü enerjilerden, büyüden veya kötü ruhlardan arınmak için de yapılır. Bu uygulama, bireyin ruhsal ve enerjisel olarak temizlenmesini, olumsuz etkilerden kurtulmasını amaçlar. Kurşun dökme, bireylerin kendilerini daha hafif, huzurlu ve güvende hissetmelerine yardımcı olarak ruhsal rahatlama sağlar. Bu sayede kişiler üzerlerindeki ağırlıktan kurtularak içsel bir dinginliğe kavuşabilirler. Korku, kabuslar ve tedirginliklerin giderilmesinde destekleyici olabilir, böylece psikolojik iyilik halini artırır. Ritüel, zihinsel ve duygusal yüklerden arınmaya yardımcı olarak bireyin daha pozitif bir ruh haline bürünmesine katkıda bulunur. Bazı inanışlara göre bu ritüel fiziksel rahatsızlıkların iyileşmesine de katkıda bulunabilir. Geleneksel şifa yöntemleri arasında yer alan kurşun dökme, bedensel ağrıların ve hastalıkların hafifletilmesinde de etkili olduğuna inanılır. Peki bu kadim ritüel nasıl gerçekleştirilir? İlk adım, kurşun dökülecek kişinin rahat bir şekilde oturtulması veya ayakta durmasıdır. Bu, kişinin ritüele tam olarak odaklanmasını ve enerjisini toplamasına yardımcı olur. Üzerine geniş bir bez veya örtü örtülür ve gerekli malzemeler hazırlanır. Kurşun külçesi veya parçaları, eritme kabı ve su dolu bir tas veya kova. Bu malzemeler, ritüelin doğru ve güvenli bir şekilde yapılabilmesi için hayati öneme sahiptir. Kurşun, eritme kabı içinde ateş üzerinde eritilir. Bu sırada bazı dualar veya ayetler okunabilir.
Ateşin arındırıcı gücüyle kurşunun erimesi, negatif enerjilerin dönüşümünü simgeler ve bu esnada okunan dualar ritüelin manevi boyutunu güçlendirir. Erimiş kurşun, kişinin başının üzerinde tutulan su dolu kaba dökülürken, kurşun döken kişi içinden dualar eder veya belirli sözler söyler. Bu an, ritüelin en kritik noktasıdır ve enerjinin suya aktarılmasını sağlar. Bazı geleneklerde kurşun önce baş üzerine, sonra göbek ve ayaklar üzerinde dökülür. Bu sıralama, vücudun farklı enerji merkezlerinden arınmayı ve tüm bedenin negatif etkilerden temizlenmesini amaçlar. Kurşunun suyla temas ettiğinde aldığı şekiller yorumlanır. Bu şekiller negatif enerjilerin kaynağı veya nazarın türü hakkında ipuçları verir. Ortaya çıkan formlar, ritüeli yapan kişi tarafından dikkatlice incelenir ve anlamlandırılır. Kurşun soğuyup katılaştıktan sonra sudan çıkarılır. Bazı uygulamalarda bu kurşun gömülür veya atılır. Bu işlem, negatif enerjilerin kişiden uzaklaştırıldığını ve doğaya geri döndürüldüğünü sembolize eder. Kurşun dökülen sudan bir miktar içilmesi veya vücuda sürülmesi de adettendir. Bu suyun arındırıcı ve şifalı olduğuna inanılır, böylece ritüelin etkisi bedensel olarak da hissedilir. Peki kurşun dökmenin dinlerdeki yeri nedir? Özellikle İslam dini açısından bu konuda farklı görüşler ve tartışmalar bulunmaktadır. Bu ritüelin dini metinlerdeki konumu merak konusudur. Diyanet İşleri Başkanlığı'na göre İslam'da bu tür uygulamaların yeri yoktur ve bidat olarak değerlendirilir. Bidat, dinde sonradan ortaya çıkan ve dinin aslından olmayan uygulamaları ifade eder. Ancak bazı Müslüman toplumlarda nazar ve benzeri inanışlar nedeniyle yaygın olarak uygulanmaktadır. Bu durum, dini öğretiler ile halk inançları arasındaki kültürel etkileşimi açıkça göstermektedir. Kurşun dökülürken besmele çekilmesi ve dualar okunması gibi İslami unsurlar da ritüele dahil edilebilir. Bu, uygulamanın dini bir meşruiyet kazanması veya daha kabul edilebilir hale gelmesi için yapılan bir çabadır. Kurşun dökme, daha çok halk inançları ve gelenekleriyle ilişkilidir. Bu ritüel, nesiller boyu aktarılan kültürel pratiklerin ve yerel bilgeliklerin bir yansımasıdır. Orta Asya, Balkanlar ve Orta Doğu gibi farklı coğrafyalarda benzer uygulamalara rastlamak mümkündür. Bu geniş yayılım, ritüelin evrensel bir insan ihtiyacına, yani korunma ve arınma arayışa cevap verdiğini gösterir. Bu gelenekler genellikle yerel kültürlere ve inanç sistemlerine göre farklılık gösterir.
Her bölge kendi özgün yorumlarını ve uygulamalarını bu kadim ritüele katmıştır. Böylece zengin bir çeşitlilik ortaya çıkmıştır. Yahudilikte ise Yidiş halk hekimliğinde Bileygisi Segulası adında benzer bir uygulama bulunur. Bu, farklı kültürlerin benzer ihtiyaçlara nasıl benzer çözümler üretebildiğinin çarpıcı bir örneğidir. Bu ritüelde şifacı bir kadın mezmurlar okur ve erimiş kurşunu suya döker. Amaç, kehanette bulunmak veya nazarı gidermektir. Bu uygulamada kurşunun sembolik gücüne olan inancı yansıtır. Ayrıca kurşun dökme ritüelinin Orta Asya şamanizmi ile de bağlantılı olduğu düşünülmektedir. Şamanik uygulamalardaki arınma ve ruhsal yolculuk temaları kurşun dökme ile benzerlikler taşır. Ateş kültü ile de yakından ilişkili olduğu, ateşin arındırıcı ve koruyucu özelliklerinin kurşun vasıtasıyla kullanıldığı düşünülmektedir. Ateş, birçok kadim kültürde kutsal kabul edilen bir elementtir ve bu ritüelde de merkezi bir rol oynar. Metafiziksel açıdan bakıldığında kurşun dökme ritüeli, enerji dönüşümü ve ruhsal arınma süreçlerini içerir. Bu, görünmeyen enerjilerin somut bir eylemle dönüştürülmesine dair derin bir inancı barındırır. Kurşunun negatif enerjileri emme ve dönüştürme kapasitesine sahip olduğuna inanılır. Bu inanç, kurşunun fiziksel özelliklerinin ötesinde ona atfedilen mistik güçlerle ilişkilidir. Erimiş kurşunun suya dökülmesi, bu enerjilerin fiziksel dünyadan metafiziksel düzleme taşınarak temizlenmesi sürecini simgeler. Su, bu dönüşümde bir aracı görevi görerek enerjilerin nötralize edilmesine yardımcı olur. Suyun temizleyici ve hayat verici özelliği de bu ritüelde önemli bir rol oynar. Su, saflığı ve yenilenmeyi temsil ederek ritüelin arındırıcı etkisini pekiştirir ve tamamlar. Günümüzde kurşun dökme, özellikle Anadolu'da ve çeşitli Türk topluluklarında hala yaygın olarak uygulanmaktadır. Bu, geleneğin modern çağda bile kültürel önemini koruduğunu göstermektedir. Bazı insanlar bu ritüeli geleneksel bir şifa yöntemi olarak görürken, bazıları için sadece kültürel bir pratikten ibarettir. Bu farklı bakış açıları, ritüelin çok yönlü doğasını ve toplumsal algısını yansıtır. Ancak kurşunun insan sağlığına zararlı olabileceği de unutulmamalıdır. Kurşun zehirlenmesi riskleri nedeniyle bu uygulamanın potansiyel tehlikeleri göz ardı edilmemelidir. Bu nedenle kurşun yerine balmumu veya kalay gibi alternatif malzemeler kullanılması önerilmektedir. Bu alternatifler, ritüelin manevi amacını korurken sağlık risklerini minimize etmeyi amaçlar. Kurşun dökme, derin tarihsel kökenleri ve zengin kültürel anlamlarıyla dikkat çeken bir uygulamadır.
Bu ritüel, geçmişten günümüze uzanan bir köprü görevi görmektedir. Geleneksel inançların ve modern yaklaşımların kesişim noktasında yer almaktadır. Bu, eski bilgeliğin çağdaş yaşamla nasıl etkileşime girdiğini gösteren ilginç bir örnektir. Bu ritüel, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde önemli bir kültürel miras olarak varlığını sürdürmektedir. Nesiller arası aktarılan bu gelenek, kimliğimizin bir parçası olmaya devam edecektir. Metafrekans ailesi olarak bu tür kadim bilgileri keşfetmeye ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Amacımız, kültürel zenginliklerimizi anlamak ve gelecek nesillere aktarmaktır. Unutmayın, her kültürün kendine özgü bir bilgelik hazinesi vardır ve bu hazineleri keşfetmek, dünyayı daha iyi anlamamızı sağlar. Her bir gelenek, insanlık tarihinin değerli bir parçasıdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sevgiyle ve merakla kalın. Kendinize iyi bakın ve yeni keşiflerde buluşmak dileğiyle.